Sevdiklerini bize sevdir Allah'ım.
Amin.
Sevdiklerinle beraber eyle Allah'ım.
Amin.
En sevdiğin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler ve peygamberimizin sancağı şerifi altında haşrolunacak şekilde bize hayırlı ümmetliği yapmak, kulluğu yapmak nasip eyle Allah.
Amin.
Dünyamızda da ahirette de senin şefaatine ihtiyacımız var. Senin rızana ihtiyacımız var ya Rab. Dünyada da ahirette de. Bizi ihtiyaçlarını giderdiğin, merzuk eylediğin, şifa verdiğin kulların içerisine ilhak eyle Allah.
Amin.
Okumuş olduğum hatm-ı şeriften kainatın mefheri, insanların önderi, şefaat minberinin hatibi olan Yüce Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin ruhunu haberdar eyleyip şefaatine amin diyen bu yavrularımızı, burada çalışanları ve Doktor Nimet Akın'ın ölmüşlerine nail eyle.
Amin.
Ehl-i Beyt'in, ashabın, ulemanın, hulefanın, Kur'an'ın cümlesini ruhlarına hediyelik vasıl eyle.
Amin.
Bizlere her zaman yakınlık gösteren, hizmet eden, hayırda ön saflarda yer almak isteyen kardeşimiz Doktor Nimet'in tüm aba-u ecdadı, ölmüşler ruhlarına hediyelik vasıl eyle.
Amin.
Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle Allah.
Amin.
Okumuş olduğum hatm-ı şeriften hasıl olan sevabı kıyamete kadar kabirlerinde enis ve yoldaş eyle Allah.
Amin.
Kendilerini vücutlarında sıhhat, afiyetler ihsan eyle.
Amin.
Çoluğunun, çocuğunun mutluluğunu ve saadetlerini nasip eyle.
Amin.
Her türlü beladan, kazadan, musibetten, bütün felaketlerden kendisini ve ailesini mahfuz eyle Allah.
Amin.
Böyle hayırlı, hayırlı insanlara Ya Rab bizlere el uzatıyor. Sen de onların işlerini kolaylıklar ihsan eyle.
Amin.
Maharetlerini artır.
Amin.
Bereketlerini sonsuza kadar devam ettir.
Amin.
Bu hayırlı insanların adedini Ya Rab çoğalt.
Amin.
Kesme Allah'ım.
Amin.
Bize her zaman hizmet eden, bizim yanımızda yer almak isteyen böyle kardeşlerimiz gibi olanların da işlerine bereketler ihsan eyle.
Amin.
Ticaretlerini ticaretten tebur sırrına mazhar eyle.
Amin.
Ölmüşlerine rahmet eyle Allah.
Amin.
Burada amin diyen evlatlarımızın aba-u ecdatlarına, tüm ölmüşlerimizi de bu hatm-ı şeriften hasıl olan sevaptan hissedar eyle Allah.
Amin.
Dinimize, diyanetimize, Kur'an'ımıza el uzatan, hizmet edenlerden de razı ol.
Amin.
Onların da ölmüşlerini, ruhlarını şad eyle.
Amin.
Hayırlı ticaretler nasip eyle Allah.
Amin.
Memleketimizi, milletimizi, vatanımızı muhafaza eyle.
Amin.
Düşman istilasından, sel felaketinden, yangından, semavi ve arazi tüm felaketlerden memleketimizi muhafaza eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e imdad eyle.
Amin.
Kur'an'a hizmet edenlerden razı ol.
Amin.
Kur'an'a hizmet etmek için yarış yapan hayır sahiplerinden de razı ol Allah.
Amin.
Şurada hizmet eden ne kadar kardeşlerim varsa, şu müessesede çalışan, okutan, okuyan ne kadar evlatlarımız varsa onların da vücutlarına sıhhat, afiyetler ihsan.
Amin.
Ya Rabbi, Ya İlahel Alemin, var olan, varlığı kendine mahsus olan Allah'ım, ezelde bidayeti, ebedde nihayeti olmayan alemlerden müstahni, bütün kayıtlardan mücerret, noksan sıfatların hepsine birden kemaliyle sahip olan Ulu Allah. İşte ellerimizi açtık. Aciziz, biçareyiz. Ne diliyoruz ya Rab? Senin rızanı diliyoruz. Peygamberimizin muhabbetini diliyoruz. Kur'an'ın sevgisini diliyoruz. Hayır diliyoruz ya Rabbi. Cehennemden azad olmamızı diliyoruz. Cennetine dahil edenlerden olmamızı istiyoruz. Cemalini görmek isteyenlerden istiyoruz ya Rab. Bu dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Dünyada günahkar olarak değil, senin yolunda hizmet edenlerden eyle Allah.
Amin.
Resulünün bize bıraktığı bu emaneti kıyamete kadar devam ettirecek neslimizin de devamını senden niyaz ediyor. Neslimizi kesme Allah'ım.
Amin.
Çoluğumuzu çocuğumuzu gösterdiğin hak yoldan ayırma.
Amin.
Şeytanın hilesinden, vesvesesinden, bütün kötülüklerden bizleri ve Doktor Nimet Akın'ın bütün ailesini muhafaza eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Şeytana benzeyen insanlardan da bizi koru.
Amin.
Onlara bizi saptırma.
Amin.
Onları ıslah eyle Allah.
Amin.
Islah olmuyorlarsa sen bilirsin Allah. Onların da ıslahı için, iyi olmaları için dua ediyoruz. Bütün dünya Müslüman olsa senin rahmetin eksik olmaz Allah'ım. Sen büyüksün. Kainat senin yanında Nokta kadar değildir, onu da biliyoruz ya Rab. Bu kainatın içerisinde en güzel bizleri yarattın ahseni takvim olarak, ahseni takvime uygun olarak güzel hizmetler yapmayı bizlere, cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle.
Amin.
Karanlıklardan aydınlığa çıkardın. Kur'an gibi bir kitabı bizlere nasip ettin. Kur'an'ın yolundan ümmeti Muhammed'i ayırma.
Amin.
Kur'an'ın şefaatini ahirette karşımıza çıkararak Ya Rab, bu Kur'an'ı hizmet ettiler, elleriyle tuttular, okudular, okumalarına vasıta oldular, yardım ettiler diye cümlemize Kur'an'ın şefaatini nasip eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Hayır istiyoruz. Şerri sevmezsin. Hayır sendendir ya Rab. Şer bizim nefsimizden meydana geliyor. Şer isteyecek, şer yapacak şekilde bizi nefsimize esir eyleme.
Amin.
Daima sev, sevdikleriyle beraber eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Hamdini kendimize sertac ettik. Zikrini kalbimize minhaç. Yoktan bizi var ettin ya Rab. Elhamdülillah dünyaya getirdin. İnayetine sığındık. Lütfuna sığındık, kapına geldik ya Rab. Biz kapından boş çevirme bizleri.
Amin.
Ellerimizi boş çevirme ya Rab.
Amin.
Bütün ümmeti Muhammed'i Müslümanlara imdad eyle.
Amin.
Yardım eyle.
Amin.
Dertli olanların derdine devasın ya Rab. Fakirlikle, tembellikle, yoksullukla bizleri imtihan etme.
Amin.
Biz dayanamayız. İmanımıza zarar verecek herhangi bir musibetlerden bizleri uzak tut.
Amin.
Dayanamayacağımız kötülükleri bize yaptırma Allah'ım.
Amin.
Nefsimize esir eyleme.
Amin.
Sen sahip çık bize.
Amin.
Sen sahip çık bize Allah'ım.
Amin.
Ellerimizi açtık. Dualarımızı Kâbetullah ve Ravza-i Mutahhara'da olan dualara ilhak ile müstecab eyle.
Amin.
Bilhassa Peygamberimizin şefaati için Doktor Nimet Akın'ın bütün geçmişlerini, kendinin sıhhat ve afiyeti için işlerinin kolaylaşması ve yanında çalışanlardan da razı ol ya Rabbi.
Amin.
Her bir ellerimizin ruhlarını sen yarattın. Ruhlarımızla huzuruna çıkacağız. Günahkar olarak simsiyah değil. Yevme tebyattu vücuh dediğin ayet-i kerimenin sırrına mazhar eyle.
Amin.
Bembeyaz yüzleriyle sağında ve önünde nur saçan hayırlı yarattığın kullardan eyle cümlemizi.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmet-i Muhammed'in imdadı, ümmet-i Muhammed'in, Müslümanların bütün işlerinin kolaylaşması, Nimet Akın'ın işlerinin de iyileşmesi, güzelleşmesi, hepimizin cemalini görmemiz, Peygamberimizin şefaati minberi altında cümlemizin haşrolması için bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin de dualarının kabul olması için, bizlerin de ellerinin boş dönmemesi için sana niyaz ediyor. Kabulü dua ve husnül hat, husnel hatime, kabulü dua bi hürmetil Fatiha. Çocuklar hepimizin ecdadı burada faydalandı mı faydalanmadı? Değil mi? Aba o ecdadımız diyor. Ne demek aba ecdadımız? Nereye kadar giderse, senin deden nereye kadar Müslümansa oraya kadar gidiyor. Bir vesile oldu bak. Şimdi hayır sahipleri Allah eksikliklerini göstermesin. Eksiklerini göstermesin çocuklar. Hayır, hayırı çok sevelim. Hayır berekettir, hayır cennettir, hayır ahirettir, hayır şefaattir. Hayır, yani siz şurada hayır, bak şimdi şu, şu anda siz var ya, buradan hayırdan faydalanmıyorsun, faydalanmıyorsun, faydalanıyor musun? Doğru söylüyorsun. Demek hayır güzel bir şey değil mi? Hayır olmasa şu müesseseler çalışır mı?